Malumunuz efsane Kasım indirimleri tüm hızıyla devam ediyor. Uzmanlar da hemen her gün karşımıza çıkan indirim reklamlarına karşı vatandaşları uyarıyor. Pek çok kişinin indirimden faydalanmak isterken dolandırıldığının altı çiziliyor.
Efsane Kasım indirimlerine dikkat, hem paranızdan hem kişisel verilerinizden olabilirsiniz.
Kasım ayı geldi, alışveriş çılgınlığı başladı. Kimi aracını doldurmak için mağazayı, kimi de sepetini doldurmak için alışveriş sitelerini tercih etti. Uzmanlarsa özellikle internetten alışveriş yapanları bakın nasıl uyardı.
Dolandırıcılar Kasım ayını fırsat biliyor. Özellikle Kasım ayı indirimleri adı altında sahte siteler oluşturarak vatandaşları mağdur ediyorlar. Popüler bilindik alışveriş sitelerinin birebir taklitlerini geliştiriyorlar. Bunları sosyal medya ve internet ortamına sponsorlu reklamlar vererek vatandaşların önüne çıkartıyorlar.
Peki efsane Kasım indirimleri gerçekten efsane mi? Uzmanlar bu konuya da ayrı bir parantez açıyor. Çünkü dolandırıcılık sadece sahte siteler üzerinden değil, bazen de fiyatlar üzerinden yapılıyor.
Dolandırıcılık sadece sahte siteler üzerinden de gerçekleştirilmiyor. Önce fiyatı çıkartıyorlar, daha sonra indirip vatandaşları aynı şekilde tuzağa düşürmüş oluyorlar. Özellikle Efsane Kasım, Şahane Kasım adı altında sunulan bu indirim tuzaklarına oldukça dikkat etmek gerekmektedir.